Aybüke, ne yapıyorsun bir tanem sen?
Bibiş.
Bebişlerimi gezdiriyorsun. Aferin sana. Kim var burada bakayım?
Dört.
Ayıcık var, Niloya var. Sen bunları gezdireceksin mi bir tanem? Hadi gezdir de bakalım nasıl gezdireceksin. Hadi bakalım. Hadi gelin çocuklar. Aybüke sizi bugün gezdirmeye götürüyor. Hadi bakalım. Han, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aferin sana Aybüke. Çok güzel fikir bu. Gidiyoruz çocuklar.
Anne.
Efendim kızım. İpinden çek aşkım, ipinden çek. Hadi bak sen o bebişleri ipinden çekebilirsin.
Et.
Kapatmayabilirsin Aybüke kapıyı. Gel. Gel aşkım, gel aşkım, gel.
Et.
Kaldırma aşkım, ipinden çek. Hadi bakalım. Gezdir bakalım Niloya ile ayıcığı. Evet Aybüke.
Uş. Bebe.
Ne o? Onu da mı koyacaksın? Bak o gezmek istemiyormuş Aybüke ayıcık, gördün mü? Ayıcık sen gezmek istemiyor musun Aybüke ile? Hadi seni de Aybüke gezdirsin ayıcık. Bin sepete. Hayır Aybüke, hayır hayır istemiyorum Aybüke, istemiyorum. Ben gezmek istemiyorum. Tamam ayıcık, sen bilirsin. Gezdirdin Aybüke sen Niloya'yı. Uykusu mu geldi artık? Artık gezmek istemiyor mu Niloya?
Do. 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 Do.
Oturmak mı istiyormuş Aybüke? Hadi gidiyoruz Aybüke. Gidiyoruz. Hadi takip et bizi Aybüke, koş. Koş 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 koş. Biz gidiyoruz. İt Aybüke it, ben çekemiyorum. Ay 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 ayıcık çok ağır Aybüke, ben çekemiyorum. Hadi.
Bebe.
İt it it, evet it el Aybüke, hadi kızım. Sen alır mısın ipi, ben çekemiyorum Aybüke. Hı. Gel ayıcık, gidiyoruz. Biz gezmeye gidiyoruz ayıcık.
De.
Evet.
De. De.
Mimi. Baba.
Yoruldun mu kızım? Gezdirdin mi sen ayıcıkla Niloya'yı? Sepette Aybüke bugün arkadaşlarını gezdirdi. Hadi bakalım Aybüke çek, biraz daha gezmek istiyorlar. Yoruldun mu? Yorulmadın mı?